Tamam, ben karşıya geçiyorum.
Yeniden başlatıp girdim ya abi, biraz düzeldi.
Ben de farklı yere gidiyorum.
Oyun düzeldi. Ben Allah'ım.
Tamam güzel, ben silahlarımı buldum.
Adam var, adam var.
Nerede?
Defend the mark.
Benim yakınımda. Sarı oldu.
Tamam, aldım Enes ben onu.
Tamam. Kanlar da var.
Dikkat edin, dikkat edin.
Arkadaşı geldi. Tamam.
Şuradan bir yerden de sıkıyorlar.
Enemies ahead.
3 numara nerede adam? Ha. Şurada adam. Dikkat edin, göstermeyin, göstermeyin, gerçek adam.
Enemies ahead.
Burada da ses var. Botmuş bu. Tamam, ben şuraya bakıyorum. Şurada adam vardı az önce.
Cam basıyor.
Enemies ahead.
Tamam. Cam basarken yakaladım.
Tamam güzel. Tamam, gördüm öbürünü. Öbürünü gördüm.
Gerçekti bu baba.
Bu da gerçek. İki kişi. Şurada iki kişi var.
Enemies ahead.
Yaklaşıyorum. Şurada adamlar, şurada.
Enemies ahead.
Kaçmış onlar.
Biri bayıldı. Şurada. Baygını kaldırıyor.
Enemies ahead.
Baygını kaldırıyor.
Bomba atıyorum. Tamam. Güzel. Tamam güzel.
Aldım abi onları ben.
Tamam. İkisini de aldın mı?
Aldım abi aldım.
Tamam.
Sağdan geldi sıkıyorlar.
Kilit kaldırmış o baygını kaldırmış. Nerede sıkıyor Enes?
Benim yanımda şu an.
Geliyorum dur bekle.
Bir tane headshot yedi. Yine önünde baba.
Tamam bekle de.
Bana doğru pusuyor.
Ne yönde? Tamam. Bot o bot bot. Buggy varmış da.
Bagi abi bagi.
Tamam. Dur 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 dur. Araba geliyor araba geliyor araba geliyor. Dur dur.
Aldım abi.
Tamam bir tanesini iki tanesini de ben aldım.
Var mı abi senin?
Yok bende 6 var. Şeye miniye 6 taktım.
Bende 8 var baba. İstiyor mu?
Bana versene.
Olur.
Bende hiçbir şey yok ya.
Bir tane şurada birini gördüm burada. Tamam bitti.
Hep motor var ya.
Abi kask gerek benim zayıf ya. Bir olması iyi değil.
Aa adamlar var.
Ha, evden arkadan geliyorum ben de koşarak. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat.
Aldım abi aldım. Abi bir iki dakika.
Araç geliyor.
Nerede abi? Marked a location.
Baba şimdi uzaksın bekle.
Tamam. Aldım onu. Buggy ile geliyordu bu da.
Direkt öldü mü?
Ben, abi beni bir dakika.
Direkt öldü, direkt öldü.
Beni bir dakika bir koruyun siz abi.
Fişek varmış bunda baba.
Aynen fişek var aynen. Oo iki tane hem de. Bir alana girsek şöyle daha iyi ortaya doğru daha iyi olacak. Adam yanımıza gelmiş. Bota bak. Allah'tan bota. Sık Enes.
Dedim ki ben de sana
Kim 8
Dikkat edin sağa sola. Sağa sola bakın yalnız. Fişeğe oynayabilirler şimdi.
İki fişek attık sonuçta.
8 8x isteyen var mı?
Dur bakalım şimdi AVM gelirse alırız.
Bende var.
Tamam.
Karşıya dikkat edin.
Mesaj gidiyor abi hayırlı geliyor.
Adamı. Bekliyor abi görünüyor.
Abi, buggy geliyor, buggy geliyor.
Nerede abi?
Çok güzel, tamam, çok güzel.
Aldım abi onu.
Tamam. Bir tanesi sen aldın, çok güzel. Bak işte böyle sağa sola bakın işte bak. Adamlar pusu atacaktı bize.
Abi solda araba, solda araba var, solda araba.
Marked a location.
Minare tarafına gidiyor bu.
Gidiyor muydu?
Böyle git. Aynen abi gidiyor. Roba gitmiş olabilirler abi bak burada.
Olabilir. Bak şimdi bak gör abinin abi başını.
Tepedeler bak tam headshot'lı.
Bak şimdi bak bak.
Bak abi benim ilgili. Ne bayıl.
Bu bir. O. Dikkat et, dikkat et.
Evet abi benden.
Dikkat et, dikkat et. Dikkat, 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 dikkat. 3 numara sabit durma. 3 numara sabit durma oğlum. Sabit durma. İki. Dur şimdi dur, dur.
Abi bunlarda bence bir şey var. İki üçünü diye biliyorum.
Abi nasıl sıkıyorsun? Nasıl sıkıyorsun?
Abi bence bunlarda bir şey.
Ben göremiyorum ki adamı. Bir görsem bir tane indireceğim de. Enes, Enes gösterme Enes. Enes gösterme. Tamam. Bir tanesi gitti.
Baydı gözükürse direkt al bunu.
Görünmüyor. Ağaçlardan görünmüyor. Ağaçlardan görünmüyor.
Abi benim yerim.
Şuradan deneyeceğim. Tamam. Tamam burası güzel. Tamam burası güzel. Tamam bir daha bayıldı.
Ben de abi basın abi basın. İki baygın arasında oynayın. Biraz daha yaklaşırsak çok iyi olur abi.
Hadi. Bak siz oynayın, ben buradan darlayacağım onu.
Bir iki tane daha olsun.
Taktik bu.
Bir dakika abi. Abi ben baygın. Ben oynuyorum abi oraya.
Tamam. Tamam oyna, tamam tamam tamam.
Arkandayım ben de.
Ben buradan böyle darlayacağım sniper'ı. AVM var ya.
Bayılma sen baba. Sen bayılırsan kaldıramayacağız.
Yapacak bir şey yok. 3 kişi onlar, 3 kişi biz.
Baydım ben de.
Tamam güzel güzel.
Bomba attım.
Baygın baygın abi baygın.
Hadi göreyim sizi. Bir kişi daha bayıldı. Bir kişi daha bayıldı. Şurada.
Enemies ahead!
Sağda bayıldı adam.
Can basıyorlar.
Tamam hadi bakayım.
Hadi bak.
Hadi bakayım. Gençler elinize sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Herkesin eline sağlık.
Hadi bakayım, yargıyı da attık.